Ne yaparsanız yapın santraforunuz gol atamıyor mu? Hadi bunu düzeltelim. Öncelikle en sık karşılaşılan santraforun gol atamamasına sebep olan şeylerden biri yanlış rol seçimleri oluyor. Öncelikle santrafor rollerini çok ciddi, detaylı bir şekilde anlattığım videolarım vardı. Onlara bakabilirsiniz. Ama kısaca özet geçersek bazı roller birazcık daha bitiricilikten çok düzenleyici, birazcık daha bağlantı rolleridir. Mesela yardımcı forvet destek. Hücum yapsanız bile yardımcı forvet hücum gene gol atmayı düşünür. Ama çoğunlukla yardımcı forvetin asıl önemi bağlayıcılıktır. Ya da mesela pivot santrafor gene keza hücum yapsanız bile bu oyuncunun en büyük, yani en yapmak istediği şey genellikle bağlayıcılık olduğu için oyuncu gol atmaktan çok aslında oyunu bağlamaya, oyunu kurmaya çalışacaktır. Ya da mesela sahte forvet keza bu şekilde gene de bu tarz roller santraforunuz gol bulamıyorsa belki de bu tarz rolleri kullandığınızdan kaynaklı olma ihtimali çok yüksek. Çünkü o roller daha çok böyle içeriye giren, orada bir pas opsiyonu yaratan, pas kanallarını kullanan oyuncu tipleridir. Siz ne kadar yani yardımcı forvet hücum yapsanız bile bu oyuncunun asıl görevi daha çok bağlantı kurmak olduğu için gol atamıyor olabilir. Onun dışında çalışkan forvet rolleri de keza golcünüz için pek verimli olmuyor olabilirler. Özellikle savunma rolü verdiğinizde çalışkan forvetinize, bu çalışkan forvetiniz topu tamamen gerçekten deli tavuk gibi kovalayacağı için, sürekli o topu kovalayacağı için bu oyuncunuz sürekli yorulmasına ve o top, yani kaleciyle karşı karşıya geldiği anlarda gerçekten keskinliği kaybetmesine sebebiyet olabilir. Çalışkan forvet savunma gerçekten çok yorucu bir roldür. Bu yüzden eğer böyle bir rol kullanıyorsanız santraforunuz pozisyon bulduğunda gerçekten o pozisyonları bitirmede, keskinliğinde çok büyük kayıplar yaşayabilir. Destek de keza gene onu çok yoran bir roldür. Hücum rolü her ne kadar o kadar yorucu olmasa da gene zaten üst düzey pres yapısıyla oynayan bir takımsanız çalışkan forvet hücumla zaten komple forvet hücum ya da yaratıcı forvet hücum arasında yaptığı yorgunluk arasında her ne kadar çok bir şey değişmiyor olsa da gene de belki de çalışkan forvet hücum olarak oynatmanız oyuncunuzu yordu ve bu yüzden de yani gol atamamasına sebep oldu olabilir. İkinci şekli santraforunuzun gol atamamasının sebebi taktiğinizin kötü olmuş olması olabilir. Bir genel bir oyun planınızın olmayışı olması olabilir. Mesela şu benim bu taktiğimde genelde 3-1-6'yı kurduğumuz Balde'den mesela ortalarla çift santrafor kullandığım için mesela Isak ve Gyökeres ikisi de uzun boylu ve güçlü santraforlar ikisi de ve bunların kafa özelliklerini kullandığımız 3-1-6'nın sürekli içeriye kaçan oyununda da gene Gyökeres ve Isak gene hızlı ve topsuz alanları da iyi olan santraforlar olduğu için baktığımızda Isak'ın 15'e 17 ve topsuz alanın 16 olduğunu görüyoruz. Gyökeres'in Hız hızlanmasının 15'e 15, topsuz alanın 15 olduğunu görüyoruz. Gerçekten ikisi de o konularda ki hayli elit santraforlar ki o yüzden de bu sezon ikisi de çok fazla gol buldu. Keza Vitor Roque'un da benim rotasyonumda olan santraforum da aynı şekilde hız hızlanmasının ve topsuz alanın bu kadar yüksek olması benim taktiğim içindeki gerçekten onları acayip besledi. Ve Balde'nin de orta yapmasının 14 olması, hızlanması yani hızıyla hat kırıp orta açma konusunda hiç fena bir oyuncu olmaması da onları gol yollarında buluşturmalarında bir hayli önemliydi. Yani taktiksel yapınızın da santraforlara uygun olmaması da bir noktada santraforunuzun gol atamama sebebi olur. Taktiksel yapının mesela uygun olmamasına başka bir örnek verirsek mesela genellikle buradan hemen yeni bir taktik oluşturarak göstereyim. Genelde en çok mesela kurgulanan yapılar, şurada oyuncuları da hemen temizleyeyim ki kafamız karışmasın. Genellikle en çok bütün FM oyuncuları 4-2-3-1 oynamayı tercih ediyorlar. 4-2-3-1 çok yaygın bir şekilde oynanıyor. Mesela burada ofansif oyun kurucu desteğiniz varsa ve buraya daha da çok derine inen bir rol verdiğiniz zaman artık bu oyuncu da derine iniyor. Bu oyuncu da derine iniyor zaten. Bu bölgede bu alan zaten çok dar bir alan. Burada oyuncunuz sıkışabilir. Bunun sebebiyetinden kaynaklı da hem zaten destek rolü ve yani bağlayıcı bir rol olduğu için yardımcı forvet hem santraforumuz çok fazla gol yollarında bulunmaz hem de zaten iyice sıkışık olan bir bölgeye girip sıkışıklık yarattığı için de performansı düşmüş olabilir. Bu mesela en yaygın olan yollardan biridir. Mesela 4-2-3-1 oynuyorsanız buraya bir fırsatçı golcü ya da yaratıcı forvet kullanmak ve hatta buraya bir Roindoter kullanmak, buraya da bir enganç kullanmak mesela elde edebileceğiniz en iyi üçlülerden biri olabilir ve bu rolde gerçekten santraforunuzun gol yollarında gerçekten çok daha yararlı olmasını sağlayabilir. Santrafor rollerinde hepsini anlattığım videom var. Onlara da bakabilirsiniz. Onun dışında santraforunuza ekstra verebileceğiniz bir talimat ise şu olur. Boş alanlara koşu yap ve mevkinden bağımsız oyna. Yani boş alanlara koşu yap talimatını bence her türlü verebilirsiniz. Mevkinden bağımsız oyna talimatı da santraforunuzun gerçekten mesela şurada hemen Vitor Roque'u aldığımızda topsuz alan yeteneği ve oyun zekasının yüksek olmasına önem göstermeniz gerekiyor. Eğer bu özellikleri kötüyse bu talimatları verdiğiniz oyuncu size yarardan çok zarar da edebilir. Çünkü mevkinden bağımsız oynayınca oyuncu gerçekten bir özgürlük tanıyorsunuz ve oyuncu gerçekten tehlikeli pozisyonlarda ne kadar iyi durabildiğine göre o kadar tehlikeli pozisyonlarda duracak. Ve oyuncunuzun yani futbol aklı kötüyse, yani o karar alması, pozisyon alması, topsuz alan yeteneği kötüyse zaten bu özellik ona daha çok zarar verecektir.
Onun dışında eğer santraforunuz gol vuruyorsa, keza mesela komple forvette her ne kadar komple forvet hücum verdiğimizde birazcık daha gol yollarında oyuncuyu çok daha net bir şekilde görsek de komple forvette çoğunlukla derine inmeye meyilli olan bir rol olduğu için santraforunuz gol yollarında sıkıntı yaşıyor olabilir. Yani kısacası santraforunuz gol yolunda sıkıntı yaşıyorsa yaratıcı forvet, fırsatçı golcü kesinlikle deneyebilirsiniz bu roller. Ve özellikle yaratıcı forvete de mevkinden bağımsız oyna talimatını eklerseniz zaten yaratıcı forvetin burada boş alanlara koşu yapının hard coded bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. Yaratıcı forvet gerçekten golü acayip koklayan ve yani orada modern sizin build up yapınızı da bozmayıp ama tamamen gol yollarında etkili eden bir rol ve bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunlara rağmen santraforunuz hala gol atamıyorsa santraforunuzu kötü seçmiş de olabilirsiniz. Santraforları da nasıl seçtiğinizle ilgili bir video yapmıştım ama kabaca anlatmış olursak mesela birçok insan bitiricilik hemen çok yüksekse tamam bu iyi bir santrafordur ama bitiricilik kadar önemli olan iki tane attribute var ki o da biri soğukkanlılık. Yani gerçekten eğer santraforunuzun bitiriciliği 19 olsa ama soğukkanlılığı 9 ise o santrafor gol yollarında çok verimsizdir ve gol atamaz. Ve ikincisi de topsuz alan yeteneği gerçekten çok önemli. Çünkü bu topsuz alan yeteneği santraforunuzun tehlikeli yerlerde ne kadar iyi durabileceğinin göstergesidir. Ve oyuncu seçerken ben genellikle sezon ortasında seçiyorsam ya da biraz oyunu çok fazla simüle etti, yani ileriki sezonlara geçtiysem istatistiklerine bakmayı çok severim ve oradan aslında santraforda ne kadar iyi bir bitirici olduğunu fark edebilirsiniz. Mesela Vitor Roque'a baktığımızda İspanya Ligi'nde 25 gol bulmuş kendisi. Kaç XG'den yaratmış bu 25 golü? Mesela XG'sine baktığımızda 14 XG'den 25 gol çıkardığını görebiliyoruz. Gerçekten çok elit ve çok keskin bir bitirişi var. Şampiyonlar Ligi'nde de 4 XG'den 9 gol çıkarmış kendisi. Toplam zaten 19 XG'den 34 gol gibi bir keskinliği var. Gerçekten Vitor Roque çok keskin bir santrafor. Neden? Çünkü zaten baktığımızda soğukkanlılığı 18 ve bitiriciliği 16. Ekstra ilk kontrolünün de 16 olması gerçekten o pastada bir kek olduğunu bir pastada bir çilek olduğunu söyleyebiliriz. Topsuz alan yeteneği de Vitor Roque gerçekten XG'si bol pozisyonlara kendisini sokabilmesini sağlıyor. Keza diğer santraforlarıma da baktığımda mesela Gyökeres'e baktığımızda Gyökeres'in de bitiriciliği 18, soğukkanlılığı 15, topsuz alanında 15. Gene baktığımızda gerçekten bu üç özelliğin çok iyi seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'nde 3.70 XG'den 6 gol çıkarırken İspanya 1. Ligi'nde de 15 XG'den 23 gol çıkarıyor kendisi. Toplam 19 XG'den de 30 gol çıkarıyor. Yani baktığınızda genelde soğukkanlılık özelliği birazcık unutulabiliyor ya da gözden kaçabiliyor. Soğukkanlılık özelliği bitiricilik kadar önemli bir özellik. Keza aynı şekilde de İsa'da baktığımızda Isak'ın burada bitiriciliğin 15, soğukkanlılığının 16 olduğunu görüyoruz. Topsuz alanda 16 kendisinin ve bu özellikleri birlikte Şampiyonlar Ligi'nde golü olmasa da İspanya 1. Ligi'nde daha çok yedek kalıyor kendisi. 12 XG'den 16 gol çıkardığını, aslında diğer iki santraforun çok abes ve iştigal bir şekilde verimli sezonlar geçirdiği için Isak kötü bir sezon geçirmiş gibi gözüküyor. Ama normalde 12 XG'den 16 gol çıkarma bir hayli elit bir santrafor istatistiğidir. Bunu da aklınızda bulundurabilirsiniz. Onun da bitiriciliğin 15, soğukkanlılığın 16 ve topsuz alanın 16 olduğunu görebilirsiniz. Yani santrafor seçerken de yani sadece gol yükü arıyorsanız da bu özelliklere dikkat edebilirsiniz. Ama total bir şekilde bütün santraforlarda bakmanız gereken özellikleri de anlattığım bir video var. Yani birincisi, taktiğiniz gerçekten işliyor mu? Taktiğiniz gerçekten bir XG yaratıyor mu? Zaten bunu da çok rahat bir şekilde buradan bakabilirsiniz. Eğer baktınız mesela XG hiç üretemiyorsunuz santraforunuz. Santraforunuz XG'si çok düşüklerde, o zaman taktiğinizi değiştirmeniz gerekiyor. Ama mesela santraforunuz 12 XG'den sadece 5 gol bulduysa gerçekten santraforunuzda bir sıkıntı varmış. Bunun analizini yapabilirsiniz. Taktiksel yapınızı değiştirebilirsiniz. En son çare olarak da santraforunuzu değiştirebilirsiniz.